Şimdi böyle konuştukça kafamda daha bir taşlar oturuyor. Zeynep Hanım, uyandığında ilk ne demişti Akif'e dair? Akif bana çarptı dedi. Hatırlayın.
Ya, evet öyle dedim ama yani başından beri söylediğim gibi çok da yüzde yüz emin değildim hiçbir zaman.
Ortada abuk bir durum var. Mesela Taner, madem elinde bu deliller vardı, niye bize gelmedi de Akif'e gitti?
Amirim siz Taner Hoca ile alakalı internette yazılanları bir bilseniz. Adam şu anda Türkiye'nin starı olmuş durumda. Eleman seviyor zaten medyatik olmayı. Ayağına da bir pas geldi, o da gol attı.
Doğru söylüyorsun. Herif tam bir şovmen. Böyle bir fırsatı kaçırmaması normal.
Ya peki siz süreci başından beri takip eden insanlar olarak ne diyorsunuz Akif? Sizce ne yapacak? Bundan sonraki adımı ne olur?
Ortada iki seçenek var. Ya pes edecek ya da kendi dahil etrafındaki herkesi mahvedecek. Zeynep Hanım, bir şey öğrenirsek size de haber veririm.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun tekrar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.